Görevden uzaklaştırılan Habertürk Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy ile birlikte dört kişi uyuşturucu soruşturmasında tutuklanmış. Ersoy avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada hakkındaki bütün iddiaları reddetmişti. Sabah gazetesi soruşturma kapsamında gözaltına alınan kadın spikerlerden birinin ifadesini yayınladı bugün. Kadın spiker ifadesinde Ersoy'un evli olduğu süre zarfında iki ayrı evi kullandığını, kendisiyle ilişkisinin olduğunu ve uyuşturucu kullandığına tanık olduğunu ileri sürdü.
İfadesine yasak aşk yaşadık diyerek başladı, son cümlesinde Mehmet Akif Ersoy'un uyuşturucu kullandığını gördüğünü söyledi. Kadın spikerin itiraf niteliğindeki sözleri soruşturma dosyasına girdi. Medya sektörüne de sıçrayan uyuşturucu soruşturmasının yankıları sürüyor. Tutuklanan Mehmet Akif Ersoy avukatı aracılığıyla açıklama yapmış, hakkındaki iddiaları reddetmişti. Ancak gözaltına alınanlardan biri olan otuz beş yaşındaki spikerin savcıya verdiği ifade ortaya çıktı. Spiker Mehmet Akif Ersoy'la olan ilişkisini en ince detaylarına kadar anlattı.
Tanışmamızdan bir ay sonra bir gece kulübüne gittik. İkinci görüşmede Bebek'te Mustafa Manaz'la Mehmet Akif Ersoy'un ortak kullandığı eve gittik ve ilişkiye girdik. O sırada eşi sürekli aradığı için daha uzun görüşemedik. Üçüncü görüşmemiz yine Manaz'la tuttukları Etiler'deki evde gerçekleşti.
Kadın spikerin söyledikleri bunlarla da sınırlı değildi. Bir süre daha görüştüklerini, hatta üçlü ilişki yaşadıklarını da ifadesinde ileri sürdü.
Etiler'deki eve gittim. Evde Akif vardı. Manaz daha sonra eve geldi. Akif'le ilişkiye başladık. O sırada Manaz odaya geldi. Bana dokunmaya başladı. Üçlü ilişki yaşadık.
İfadesinin soruşturmaya dahil önemli cümleleri ise son satırlarda yer aldı. Kadın spiker farklı tarihteki bir buluşmalarındaysa Mehmet Akif Ersoy'un iki arkadaşıyla birlikte uyuşturucu kullandığını gördüğünü anlattı.